Papara Fintech dünyasını sunar.
Papara Fintech dünyasını sunar.
Efendim EkoTürk TV ekranlarından hepinize tekrar merhabalar. Ben Eren Can Umut ve Fintech Dünyası programı ile programlarımız kaldığı yerden devam ediyor. Her cuma olduğu gibi bu cumada yine Fintech Dünyası programı ile karşınızdayız ve finansal teknolojiler dünyasında yaşanan son gelişmeler, özellikle de kripto para birimleri noktasındaki yaşanan fiyatlamalar, ekonomiyle alakalı ve bağlantısı olan fiyatlamaları da yine tartışma noktasında karşınızdayız ve bugün de çok değerli bir konuğum var. İzmir Ekonomi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Coşkun Küçüközmen bizlerle beraber olacak. Coşkun Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Eren Can Bey.
Hocam dilerseniz süremiz zaten oldukça kısıtlı ve çok hızlı bir şekilde sorulara başlayalım. Şimdi Papara'nın unicorn olma sürecinden itibaren programı başlatmak istiyorum ve gelmiş olduğumuz noktada Papara Türkiye'nin 7.
Başlayalım.
unicorn şirketi firması oldu. Hocam bu süreci ve unicorn olma noktasındaki atılan adımlar, unicorn'un ne demek olduğu ve şirketlere nasıl bir fayda, nasıl bir avantaj sağladığını sizden genel bir şekilde değerlendirme noktasında öğrenebilir miyiz?
Şöyle söyleyelim, Premier Lig'e yükselmek gibi bir şey bu unicorn olmak. Yani şirketinizin değerinin 1 milyar dolar ve üzerinde olması durumu bir unicorn şirket olduğunuz anlamına geliyor. Bir de çok sık duymadığımız bir başka kavram daha var. Decacorn deniyor. O da şirketinizin değeri 10 milyar dolar ve yukarısı olduğu zaman. Ama şirket derken diyeceksiniz ki dünyada değeri 1 milyar dolar alan, 10 milyar dolar alan birçok şirket var. Hayır, bunlar genellikle çok kısa süre içerisinde startup bir başlangıç, küçük bir şirket olarak başlayıp zaman içerisinde ama kayda değer kısa bir zaman içerisinde belli bir aşamaya gelmiş şirketler için kullanılan bir terim bu. Neden böyle söyleyeceksiniz? 2016 yılında kurulmuş Papara elimdeki bilgilere göre. 2016'dan bu yana yaklaşık 6-7 yıl geçmiş ve 6-7 yıl içerisinde son almış olduğu yatırımla birlikte 1 milyar dolarlık bir şirket haline gelmiş. Türkiye'nin 7. unicorn, yani 1 milyar doların üzerinde şirketi olmuş. Peki burada daha önce kimler var? İşte Peak Games, Getir, Dream Games hepsi burada. Trendyol, Insider ve son olarak da Papara ile beraber 7 adet unicorn şirketi var. O zaman bunlar ne yapıyorlar? Yeni bir iş modeli oluşturuyorlar. Yeni bir teknoloji üzerine kuruyorlar. Bir fikirle ortaya çıkıyorlar ve kısa süre içerisinde büyük bir değer yaratıyorlar.
Bu büyüme potansiyeli nasıl ortaya çıkıyor? Yenilikçilikle ortaya çıkıyor. Biraz yüksek risk almak kabiliyetiyle öne çıkıyor. Tabii ki daha da önemlisi sizin yatırımcıları ikna ederek bir şekilde yatırım alabilme yeteneğinize bağlı. Yani projenizin hem teknolojik olarak hem yenilikçi fikir olarak yatırımcıyı ikna edebilmesi çok önemli. Bundan sonraki aşama daha da önemli. Şöyle ki bir sonraki aşamada ne yapacağınızı biliyor musunuz? Ya da siz bunların hepsini en baştan tasarladınız mı? Bir uzay örneği vermek istiyorum. Mesela Mars'a bir uzay uçuşu tasarlanacak, bir uydu gönderilecek bir tarafa ya da Mars'a bir araç indireceksiniz. Belki 20 yıl zaman geçiyor burada. İnanın bunun teknolojiden daha fazla zaman tasarıma ayrılıyor. Buradan çıktı, oraya gitti, orada bir sorun çıktı, nasıl çözümlenecek, bunu yaptı, şunu yaptı, şunu yaptı, şu oldu, şu oldu. Tüm aşamalar ve belli bir algoritma takip edecek şekilde tasarlandıktan sonra düğmeye basıyorsunuz. Aksi takdirde bir hata ya da bir ihmal sizin o kadar emeğinizi maalesef boşa çıkarabilir ve siz bir şey elde etmek isterken her şeyinizi kaybedebilirsiniz ki bugün fintechler özellikle bu noktada o kadar çok başarısızlığa uğrayan fintech var ki tabii bunları teker teker çıkarıp aa bunlar başarısızlığa uğradı demek gibi bir şeyin çok doğru olmadığını düşünüyorum ama en azından bu fintechlerden de öğrenilecek çok şey olduğunu düşünüyorum. Netice itibariyle toparlayacak olursak Papara'nın bu girişimi en azından bir unicorn olarak sisteme girdi. Bundan sonraki aşamasının ne olacağını kendileri çok iyi biliyorlar. Ama ben de izleyicilerimize bir kelimeyle aktarmak istiyorum. Önemli olan bu işin sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi ve devam ettirilmesi önemli. Hani hep böyle sustainability, sürdürülebilirlik kavramları kullanıyoruz ya. İşte sürdürülebilir olma çok önemli. Çünkü birçok fintech unicorn olduktan sonra da aşağı doğru bir grafik çizerek sıkıntılı zamanlar yaşayabiliyor. Bunun nedenlerine belki ilerleyen soru cevap kısmında tekrar gireceğiz Eren Can Bey.
Hocam şimdi Singapur Merkez Bankası Başkanı Ravi Menon'un yapmış olduğu bir konuşma vardı ki konu başlığı da Fintech for Good. Hocam bu konuşmayı sizin de dinlediğinizi zaten biliyorum. Dolayısıyla da soruyu bu noktada sormak istiyorum. Önemli bir konuşmaydı. Bu konuşmanın sizin dikkatinizi çeken fintech dünyası noktasında ciddi anlamda pozitif olarak lanse edilen cümleleri ve kelimeleri siz nasıl seçtiniz? Bu konuşmanın ana temasını nasıl gördünüz? Bize bu konuşmayı biraz özetler misiniz?
Hemen söyleyeyim. Şimdi benim böyle çok nasıl söyleyeyim, gurulara çok böyle meraklıyım. Yani ne söylüyor, ne yapıyor? Finansın guruları, işte Markowitz mesela portföy yönetiminin bir takım finans teorilerinin babası. Geçenlerde kaybettik. Çok büyük katkıları olmuştur finans dünyasına. Yaşayanlar arasında mesela benim en çok ilgimi çeken ve her yazısını okuduğum mesela Andrew Haldane var. Bank of England'dan da ayrıldı şimdi. Muhtemelen çok iyi bir yerde çalışıyordur. Çok iyi bir de transfer ücreti alarak transfer olmuştur. Çünkü müthiş bir insan. Yani onun yazdığı her şeyi bırakın, sohbetlerinin dahi CD'si olsa alıp dinlemek isterim. Çok ilginç bir arkadaş. Ve aynı şekilde Ravi Menon, Singapur Merkez Bankası Başkanı da benim için bir başka guru. Yani hem konuya hakim oluş şekli, hem olayı ifade ediş tarzı, hem bunu ifade ederken mütevazi tavrı ve bir diğer taraftan bu mütevazi tavrın altında müthiş bir güç, hem bilgi, hem deneyim, hem teknoloji, hem hukuk bir arada. Bunların hepsi de yatıyor. Singapur bugün inanın Türkiye'de herhangi bir vilayetin içine, sığdırabileceğiniz büyüklüğe sahip bir yüz ölçümü olan bir ülke. Ama bir diğer taraftan baktığınızda dünyanın kalbi olan ülkelerden bir tanesi. Niye? Birden fazla kalp olur mu? Oluyor işte. Orası hem finans kalbi hem iş dünyası kalbi. Bazıları için çok sıkıcı bir yer olabilir ama Singapur bir örnek, bir model ülke ve Merkez Bankası ve Merkez Bankacılığı da öyle. Mesela ne diyor Ravi Menon bu konuşmasında ki, bu arada şunu da söyleyeyim, bu yapmış olduğu konuşmayı Ruanda'da yaptı, Kigali'de, yani Afrika'da ve Afrika'nın da bugün hem finansal teknolojiye hem finansal teknoloji yoluyla çok milyardan oluşan nüfusunu bir finansal kapsayıcılık çerçevesi altında bir araya getirerek finans dünyasına kazandırma anlamında çok ciddi çabaları olan bir ülke. Afrika buna çabaladıkça dışarıdan da ciddi miktarda yatırım alıyor. Ne diyor Ravi Menon? Diyor ki teknoloji finans dünyasını dönüştürüyor. Fintech hem fırsatları hem riskleri beraber getiriyor, bir araya getiriyor. Ama biz riskleri yönetirken bu fırsatları da kullanmak istiyoruz. Onun için diyor, burada bir tavsiyede bulunmak gerekirse diyor, temel dijital altyapıyı oluşturmak zorundasınız. Bakın dijitalleşme diyoruz ama inanın hala birçok iş dijitalleşmeden çok uzakta. Ülkemizden bahsediyorum. Yani bir tıkla, iki tıkla bu işleri yapabilmek mümkünken sistem arızası, sistem yetersizliği ya da bir şekilde bu sisteme erişmek isteyen insanların elinde yeterli teknolojinin olmaması büyük bir engel. Sonra bağlantı ve işbirliğini teşvik etmek. Şimdi temel dijital altyapıya baktığınız zaman konu nedir biliyor musunuz? Farklı çözümlerin, farklı cihazların birbirleriyle sorunsuz etkileşim kurmasını sağlayan sistemler olması gerekiyor. Mesela siz yayına çıkıyorsunuz. Yayına çıkmadan önce birçok şeyi test ediyorsunuz değil mi? Beni arıyorsunuz, benimle bağlantı kuruldu mu, ses sorunu var mı, kulaklık sorunu var mı, ses iyi geliyor mu, görüntü iyi mi, internet hızı iyi mi filan.
Doğru.
Öbür tarafa bir başkasına bağlanıyorsunuz, efendim ona da başka bir yazılım üzerinden bağlandığını söyleyeyim ya da aplikasyon üzerinden. Bir başkasına bir başka aplikasyon. O esnada birine hemen bir havale göndermeniz gerekiyor. Varsayalım şöyle bir programa ben çıkıp bir şey yapmak için bunu istiyorum diyor. Bunu yapacağım diyor. Bütün bu işleri anında birkaç saniye içerisinde yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde yayıncılık bu noktada sekteye uğruyor. İşte bankacılık ve finans dünyası sekteye uğramayı kabul etmiyor. Siz şimdi bankamatiğinizi alıp ATM'ye kartınızı soktuğunuz zaman ya özür dilerim kusura bakmayın şu an hizmet veremiyoruz dediğinde bir başkasına gidiyorsun, bir başkasına, bir başka bankaya gidiyorsunuz. Diyor ki sizin paranızı çekmek istediğiniz bankada bir sorun var filan. Bunlar ciddi derecede itibarı sıkıntıya sokan sistemler. Bu bir. İkincisi dijital kimlik. Yani gittiğiniz zaman nüfus cüzdanınızı verin, bu siz misiniz değil misiniz? Artık güven ve itimatla işlemin diğer tarafında kimin olduğunun net olarak bilindiği bir sistem kuralım diyor ve Singapur ve pasaport kelimelerinden oluşan SingPass diye bir dijital kimlik tanımlamış ve aşağı yukarı 700'den fazla devlet hizmetine erişim, ulaşım imkanı sağlamış Singapur. Uyumlu elektronik ödeme yapmış. Sadece dijital ödemeler değil, farklı ödeme çözümlerinin birbirleriyle uyumunu da sağlayarak ortak ödeme hatları ve network'ünü, ağlarını ortaya koymuş. Mesela Pay Now diye bir sistem var. Bunun benzerini de Amerika yapıyor şimdi, FedNow diye. Vatandaş hangi banka uygulamasını kullanıyor olursa olsun buna bakılmaksızın cep telefonunuzu elinize aldığınız zaman 2-3 tıklamayla birlikte gerçek zamanlı olarak para transferi yapabiliyorsunuz ve ödeyeceğiniz ücret sıfır. Neticede 5 kuruş ödemiyorsunuz. Dolayısıyla güvenilir bir veri alışverişi de oluyor. Peki ikinci önemli nokta ne diyor Ravi Menon? Diyor ki bağlantı ve işbirliği, yani finansal teknolojilerin tam potansiyeli sistemlerin sınır ötesinde de birbiriyle bağlantılı olması. Bu sorun çok önemli, çok kritik bir nokta. Çünkü Singapur bu noktada hem Basel düzenleme, Bank for International Settlements biliyorsunuz Merkez Bankalarının bankası buranın yapmış olduğu çalışmaların içerisinde yer alıyor. Hem de sınır ötesinde bu tip dijital networklerin birbirine bağlı olmasını ve bunu teşvik etmek için kamu özel işbirliğine biz çok önem veriyoruz. Şimdi sınır ötesi ödeme bağlantısı çok ilginç. Özellikle dünyada şu an en önemli noktada olan bir göç sorunu var. Bir mülteci sorunu var. Dünyada birçok ülkenin demografik yapısı ister istemez yavaş yavaş değişime uğruyor. Şimdi bugün ülkenize gelen bir yabancının kredi hakkında bilgisiniz var mı? Yok. Kredibilitesi hakkında bilginiz var mı? Yok. Kendi ülkesinde ne durumdaydı? Ödemiş mi? Dolandırıcı mı? Ya da ne bileyim çok ciddi anlamda kredi puanı düşük mü? Bunların hiçbirini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla burada küçük ve orta ölçekli işletmeleri, göçmenleri, öğrencileri sınır ötesinde daha ucuz, daha hızlı, daha güvenli para gönderme yeteneği ve verimlilik ve üretkenlik açısından bunu ortaya koymak çok önemli.
Dolayısıyla Singapur'un bu anlık ödeme yapısı PayNow, Tayland'ın PromptPay'i, Hindistan'ın Unified Payments Interface, bunların hepsiyle entegre ediyorlar. Bakın bir şeyler yapıyorlar ve entegre ediyorlar. Hatırlar mısınız? Uzay filmlerinde genellikle böyle bir sorun olur. İşte Çin, Amerika, Rusya birbirlerine yardım eder. Ya da bir denizaltı batmıştı mesela Kursk denizaltısı 1990'lı yılların sonunda ya da 2000'li yılların başında. Onun kapağıyla o gemiyi yerden denizaltıyı çıkarmak için kapağıyla uyumlu olan bir başka kurtarıcı denizaltı falan göndermeye çalıştılar. Benzer şey. Yani bugün sistemler birbirleriyle uyumlu olduğu zaman birbirleriyle para transferi, ödemeler, her şeyi yapıyorlar. Yani bunun yaratacağı potansiyel, bırakın milyarı, trilyonlarca dolarlık bir hizmet bugün tüm dünyada anlık olarak gerçekleşiyor olacak birkaç sene içerisinde. Dolayısıyla insanların birbirleriyle işbirliği, dijital bağlantıların birbirleriyle işbirliği çok önemli. Ve şöyle bir şey de söyleyerek bu konuya birazcık sonlarına gelmek istiyorum. Singapur'da bir fintech festivali yapıldı geçen yıl, biliyor musunuz? 115'ten fazla ülke katıldı. 62 bin katılımcı geldi Singapur'a dünyanın farklı yerlerinden. Şimdi Kigali'de, Avrupa'da, Afrika'da, Ruanda'da yaptılar bu toplantıyı. Şimdi birkaç hafta sonra da Zürih'te Point Zero forumunda yapacağız dediler ki o da yapıldı. Onun notları da yarın öbürsü gün çıkacak. Neticede bu konuda biz madem İstanbul Finans Merkeziyiz, madem muhteşem bir finans altyapımız var, madem İstanbul diyoruz altını çizerek, şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman bu ülke dünyanın cazibe merkezi olması gerekirken acaba niçin bunlar gidip Afrika'da, Ruanda'da, Kigali'de yapılıyor, Zürih'te yapılıyor, başka yerde yapılıyor, bizde yapılmıyor? Ya da İspanya'da, Madrid'de ya da Barcelona'da geçenlerde Avalanche'ın çok büyük bir etkinliği oldu. Niçin yapılmıyor? Ben söyleyeyim buradan net olarak. Siz hukuki altyapınızı net olarak ortaya koymalı ve biz tüm gerekleriyle hukuk devletiyiz. Hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Yani yasayla yönetmek değil, hukukun üstünlüğüne inanan bir altyapımız var. Her türlü yatırımcının, her türlü üreticinin hukuki hakları güvence altındadır. Hukuk sistemi tıkır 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 zaman geçirmeden işlemektedir. Sinyalini siz dışarıya vermek zorundasınız. Aksi takdirde yatırım, matırım, para mara hiçbir şey gelmez. Bunu söyleyeyim. İstediğiniz kadar sofrayı kurduk gelin yiyin deyin. Hiç kimse o sofradan nasiplenmez. Bu konuyu da bu şekilde noktalamış olayım Eren Can Bey.
Peki hocam şöyle genel bir değerlendirme yapmak gerekirse fintech dünyası an itibariyle nereye evriliyor? Yani önümüzdeki süreç bizi nereye götürüyor hocam fintech dünyası noktasında?
Şu an için bana böyle bir soruyu bir fintech şirketi, startup çok böyle başlangıç aşamasında soruyor olsaydı ben kendilerine şunu söylerdim. Gidin ilk etapta nitelikli ve yetenekli öğrenci bulun derdim. Ama nitelikli ve yetenekli öğrenciyi bulabilmek için o öğrencinin almış olduğu eğitime çok dikkatle bakın derdim. Sınava ve nota bağlı bir eğitim mi alıyor yoksa proje tabanlı işler mi yapıyor? Çünkü finans eğitimine erken yaşta başlamak çok önemli. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın bir sözü vardır. Zengin olmanın sırrını anlatacağım demişti bundan 20-25 sene önceki bu programında. Tüm Türkiye televizyonlara kilitlenmişti ve en sona bırakmıştı zengin olmanın sırrını. 3 kez aynı kelimeyi tekrarlamıştı. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Herkes hayal kırıklığına uğramıştı ama çok önemliydi bu. Ben de o zaman Sabancı'dan esinlenerek rahmetliden şöyle söyleyeyim. Uygulama, uygulama, uygulama. Hadi bir tane daha söyleyeyim. Proje, proje, proje. Öğrencileri bunlarla aktif olarak meşgul etmediğiniz takdirde sınavı girdi geçti dediğiniz zaman işte atıyorum Mondros Mütarekesi ne zaman yapılmıştır? İmzalanmıştır. 30 Ekim 1918. Harika. Maddelerini sayın pit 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 sayıyor. Mondros nerededir bilmiyoruz. Mondros Mütarekesi'ne gelen süreçler nedir bilmiyoruz. Onu imzaladıktan sonra başımıza ne geldi bilmiyoruz. O süreç hiç olmasaydı acaba Türkiye şu an nasıl bir konumda olurdu bilmiyoruz. Çünkü sorgulamıyoruz. Biz bize anlatılan her şeyi doğru kabul ediyoruz. Sıkıntı burada. Bakın ilk önce fintech dünyası nereye gidiyor sorusuna ben biraz buradan başladım. Masayı anlatırken ağaçtan başladım. O zaman herkes kodlama öğrenmeli mi? Hayır. Kodlamanın ne olduğunu bilmeli. Kodlamanın risklerini bilmeli ama kodlamayı bireysel olarak öğrenmeniz hiçbir işe yaramıyor. Ben çok iyi futbolcu olmalıyım tek başıma. Akşama kadar burada top sektirirseniz ayağınızla tek başınıza oynarsanız bir anlam olmuyor. Kodlama gibi. Bu da bir ekip işi. Birincisi bu. İkincisi, bilmeyenler bazı şeyleri kolay zannediyor. Neyi kolay zannediyor? Efendim ben algoritmik trading yapacağım. Yapamazsınız. Bu bir ekip işidir. Bu bir yazılım işidir. Bakın 15-20 sene önce Financial Times gazetesinde bir şey vardı, haber. Diyor ki, if you are reading this, you are too late. Machine got here first. Türkçesi şu. Eğer siz şu an bu haberi okuyorsanız çok geç kaldınız. Çünkü siz daha bu haberi okurken bir makine bu haberi okudu ve bu haberin etkisini borsadan satın aldı. Yani sizin bir şeyi okumanız bile size zaman kaybı. Çünkü makine sizden daha hızlı okuyor ve daha çabuk karar alıyor. Alayım mı satayım mı kararını veriyor. Şimdi böyle bir makinenin 20 sene önce böyle yapmışsa bugün hangi noktadadır tahmin edebiliyor musunuz? Bu bir. İkincisi daha da önemli. Bilgisayarı ne diyeyim? Yani ben işte yapacağım, edeceğim, çok iyi kullanıyorum filan. Siz bu alanda bir gelecek görüyorsanız kendinize girin. Yani başkaları girmiş, kar elde etmiş, ben de ederim demeniz mümkün değil. Çünkü bu bir ne güzellik salonu, ne unlu mamuller salonu, ne de ne bileyim bir lokanta ya da hizmet sektörü. Bu bambaşka bir dünya. Senelerce verdiğiniz emek yok olabilir. O zaman ben şunu söyleyeyim. Hayatı kolaylaştırabiliyor musunuz?
Daha ucuz hale getirebiliyor musunuz? Buna ilişkin fonlamanız var mı? Bugün ben fintechler şu an karşımda olsa startupların hepsi hocam deseler bize bir öneride bulunabilir misiniz dese ben şunu söylerdim kendilerine. İhtisas finansal teknoloji şirketi olun. İhtisastan kasıt ne? Uzmanlığınız bir alan olsun. Mesela sağlık fintech'i, sağlık alanında çalışan şirketlere kredi sağlayın, onları bir araya getirin. Hastaneler olsun, spalar olsun, sağlık merkezleri olsun, tedavi merkezleri olsun, bunlara malzeme sağlayın olsun. Ya da gıda üzerine çalışan şirketlerin fintech'i olun. Ya da stratejik fintech olun. Demir çelik gibi, nadir dünya elementleri gibi ya da elektronik gibi. Şimdi bakın farklı coğrafyalar yatırımcı çekmeye çalışıyor Eren Can Bey. Yani hukuk sistemi bu işin olmazsa olmazı dedik ama biz İstanbul Finans Merkezi derken Afrika ya da bir başka Orta Doğu ülkesi ki bugün Birleşik Arap Emirlikleri müthiş bir mesafe kaydetmiş durumda.
Doğru.
Birçok şeyi elinizden alabilir. Dolayısıyla trendleri takip etmek önemli ve bu konuda gerçekten dünyayı takip etmek, takip edenlerden bilgi, veri alışverişinde bulunmak ve etkileşim içerisinde olmak önemli diye bu sorunuzun da yanıtını vermiş olayım. Umarım tatmin edici olmuştur.
Hocam tabii ki çok teşekkür ediyoruz ve son 3 dakikamız kalmış. Sevgili yönetmenim beni uyarıyor. Peki hocam tüm bu anlattıklarınız noktada yeni değişim ve dönüşümlerin yolda olduğunu söyleyebilir miyiz?
Yeni değişim ve dönüşüm yolda. Bakın şöyle yolda. Şimdi fintech olarak ortaya çıktığı zaman insanlar futbolcu olmak isteyen çocuk gibi çıkıyor ortaya. Ben diyor Ronaldo olacağım. Ben diyor Messi olacağım. <laughs> Tamam mı? Ben Ronaldinho olacağım. Ya bir dakika. Ya önce şu ülkede, şu mahallede iyi bir top oynuyorsun da hani böyle birazcık böyle bir bulunduğun şehrin takımında oynamaya bir hayal et. Tamam mı? Sonra filan. Bu bir ekip işi. Birincisi bu. Fintech'in değişim ve dönüşümünde tüm dünyanın ödemeler sistemini alacağım, tüm dünyadaki şeyleri alacağım filan değil. Bence hedef noktalarınız olsun. Belli bir grup hedefleyin. Bugün insanlar Afrika'yı hedefliyor. Afrika deyince gözünüzde ne canlanıyor? İşte siyahi insanlar, aç insanlar, parasız insanlar, pulsuz insanlar. Hiç öyle değil. Kesinlikle müthiş fırsatlar var. Kenya'nın M-Pesa'sı, yani Money Pesa, kendi paraları. Ne bileyim bir başka ülkenin kendine uygulamış olduğu finansal erişim, finansal kapsayıcılık sistemi. Bunlara bakın, bunları görün. Yani neticede bu değişim ve bu dönüşüm tüm dünyayı kapsar şekilde yola çıkanların hepsi başarısızlığa uğruyor. Ve siz belli bir grup, belli bir sistem içerisinde kalmak zorundasınız. Bugün ödemeler sistemi neredeyse bankalar üzerinden bankaların dışına çıkıyor. Tamamen mobil teknoloji üzerine geliyor. Yani yarın öbürsü gün birisi çıkıp ben bankasız bankacılık yapıyorum dediği zaman bankalar gerçekten sıkıntılı bir süreç yaşayacaklar. Ama finansın temellerini, bankacılığın temellerini bilerek bu işlere girmek size hem zaman hem para kazandıracaktır. Neticede bilmediğiniz işe girmeyin ve öğrenmek için, bakın tekrar ediyorum, öğrenmek için, eğitim için yapacağınız her harcamanın çarpanının 10, 100, 1000, 10.000 olduğunu aklınızdan hiç çıkarmayın.
Evet.
Deneyimden faydalanın. Bu kadar.
Değerli hocam, katkınız ve vermiş olduklarınız için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Evet efendim, Coşkun Küçüközmen hocamızla beraber Fintech Dünyası programını burada sonlandırıyoruz.
Ben
Saatler 14.00'ı gösterdiğinde Paratoner programıyla tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşçakalın.
Papara Fintech dünyasını sundu.